Kadıköy'ün belki de en riskli alanlarından, bölgelerinden birisindeyiz. Çünkü burada yaş, bina yaşları, hani bırakın yanlış imalatı, eksik imalatı, yapı ömrünü tamamlamaya yakın çokça yapı var. Dolayısıyla bu tür yerlerde etkin oluyoruz. Niçin etkin oluyoruz? Sebebi şu, uzlaşamıyor insanlar, güven duyamıyorlar, bazen yüklenicilere inanamıyorlar vesaire. Burada Kiptaş'ın elinin, güvencesinin gücünü hissettirdiği alanlara giriyoruz. Bu bizim ne zamanki kararımız? Geçen yıldan beri aslında düğmeye bastığımız ve İstanbul yenileniyor diye ortaya koyduğumuz bir karakter. Burada aslında bir simge <laughs> olmak istiyoruz. Yani bizim bahsettiğimiz, işte arkadaşımın dediği gibi bir ay içinde, bir buçuk ay içinde iki bin üç yüz yapıya çıkacağız dediği sayı üç üç buçuk yılda ortaya koyduğumuz bu kabiliyet, her ne kadar geçmiş yirmi yılda dahi bu kadar yapı yıkılmamıştı. Yani eski riskli bina diye yıkımı yapılıp yeni bina yapılmamıştı ama hani bu sayıların dahi ne kadar minik sayılar olduğunu, ne kadar küçük sayılar olduğunu dün de açıklamalarımda söyledim. E, bunun çok bütünlükçe ele alınması için bir masada güçlü bir yapıyla bir arada, yani bu işin bakanlığı, az önce e, dün de ifade ettim, on dokuz kurum muhatap bu konulara, on dokuz kurum. E, yani herkes bir tarafından çekiştirirse, herkes başka türlü algılarla süreci yönetirse bu süreç gerçekten başarıya e, erişmez. Yapı sektörünün motivasyonu, finans sektörünün motivasyonu, ilçe belediyelerinin motivasyonu, Büyükşehir Belediyesi'nin, her kurumun ana motivasyonu bu olduğu takdirde inanın evet İstanbul bir anda ciddi anlamda şantiyeye döner ama bu bir rant şantiyesi olmaz. Gerçekten İstanbul'un güçlenme şantiyesi olur. Bundan da herkes memnuniyet duyar. E, sağlıklı tedbirler alınır. İnsanlara prensipler sağlıklı bir şekilde aktarıldığında bu işin mümkün olduğunu, yıllarını da bu işe vermiş bir insan olarak ifade ediyorum ki bunu başarabiliriz. Burada bakın az önce arkadaşımın söylediği uzlaştık, boşalttık, boşaltıyoruz dediği sayıyla iki bin üç yüz bağımsız bölüm dediğiniz aslında ne ifade ediyor biliyor musunuz? Türkiye'nin ortalamasına baktığınızda ya da İstanbul'un yaklaşık ortalamasına baktığınızda ki bunların çoğunluğu aile yuvaları, on bin insan aslında. Yani on bin insanı Allah korusun işte bir depremde bu tür yapılarda yakaladığında on ilimizde neler yaşadık, hangi trajik ortamlarla karşı karşıya kaldık ortada. O bakımdan bu hamleleri çok önemli buluyorum. İstanbul güçleniyor sayfamızdan bizi takip etmeye devam etsinler. İstanbul yenileniyor kampanyamıza eşlik etsinler. Yapılarının hızlı tarama konusunda çok hızlı hareket edeceğiz. Elimizden gelen en hızlı şekliyle ekiplerimizi arttırarak sahaya Mutlaka e, bu işi en ek, en etkin hale getireceğiz. Tabii bununla da e, yetinmeyeceğiz. Aynı zamanda e, gel Okan gel. Aynı zamanda e, Okan'ı buraya getirin. E, aynı zamanda e, bununla yetinmeyeceğiz. Tabii e, şunu da yapacağız. E, İstanbul'un e, sektörlerini harekete geçirip depreme dayanıklı bir zaman dilimini hep beraber. Gel Okan'cığım arkama gel yavrum. Gel.
Seviyor musun sen
Televizyona çıksın ama arkama gel. Dur. Gel arkama. Tamam gel böyle arkama. Ha tamam.
Ee, ben futbolcu olmak istiyorum.
Tamam anneciğim tamam konuşacağız konuşacağız.
Basketbolcu.
Dur şu depremi anlatalım tamam mı Okan'cığım? Hadi. Tamam. Ee, sonra senden futbolu konuşacağız tamam mı? Tamam aslanım. Yok beraber ortak karar alacağız seninle. Tamam. Ee, dolayısıyla hani e, bu, bu işi önemsiyoruz. İnsan hayatı, deprem, Türkiye'mizin, İstanbul'umuzun bu tehditten kurtulması e, için hep beraber inşallah başaracağız diyorum. Şimdi de yıkımı başlatacağız değil mi? Evet.
Sayın Başkan,
Abi müsaade ederseniz, müsaade. Ama müsaade ederseniz basına bir şeyler söylüyorum, seni ayrıca dinleyeceğim.
e, şimdi siz de belirttiniz, burada çok eski yapılar var ve burada oturan insanlar da uzun yıllardır Kadıköy'de burada ikamet eden insanlar. Buranın dönüşümüyle ilgili nasıl bir yol izlenmeli? Çünkü ilgili bakanlık İstanbul'da bir Anadolu yakası bir Avrupa yakasında iki rezerv alanı belirledik. Oraya taşıyacağız dediler riskli yapılarda oturanları. E, burası da bu e, çözümle hallolabilecek bir alan mı? Nasıl hızlıca bu dönüşüm sağlanmalı? Rezerv alanı çözüm olur mu?
Ben e, bu, bu süreçte depremle ilgili e, bu süreçte depremle ilgili e, meseleleri konuşurken e, insanların bir seçim vaadi diline bu işi dönüştürmemesini özellikle defalarca aktardım. Şimdi bu bir seçim vaadi dili. Bir buçuk milyon insanı hangi rezerv alana taşıyacak bileniniz var mı? Bir buçuk milyon insan, yanlış söyledim. Bir buçuk milyon konut. Yani dört buçuk milyon insan. Ben, ben nerede olduğunu böyle bir rezerv alanın bilmiyorum. Bir. İkincisi, ya Allah aşkına hangi semti, mahalle, mahalle bırakın semti, mahalle diyelim. Hangi mahalleyi taşımışsınız bugüne kadar? Yani bir yerden alıp bir yere taşıdığınız bir mahalle gösterin İstanbul'da. Bırakın bir buçuk milyonu. yirmi senedir. Onun için bırakın bu lafları. Ee, Sayın Bakan deneyimli bir e, insan, teknik bir insan. Ee, yani bırakın bir buçuk milyon e, bağımsız bölümü taşımayı, bir buçuk milyon e, eşyayı evden eve nakliyatla taşısın bakalım kaç senede taşıyacak.
Ya da taşıdığı zaman diğer semtler ne olacak? İstanbul'a yeni bir altı milyon insan mı taşımaktan bahsediliyor? İmarla ilgili mevzu, o kadar soru işareti var ki ben diyorum ki gelin bu konuları bir arada konuşalım. Bak biz o masaya varız. Dün de söyledim, hangi masaya çağrılırsak Ankara'da, İstanbul'da koşa koşa bir araya gelelim. Çağırın, koşa koşa gelelim. Bir arada konuşalım ee, ve bu işi seçim vaadi meselesinin ötesinde bir yere koyalım. Akılcı açıklamalar yapalım. Bir buçuk milyon konut, iki yüz bin konut, iki yüz elli bin konut. Bu işlere bu milletin karnı tok. Biz insanlarımızı kaybettik. O, o, o bölgeler dahil yirmi küsür yıldır hep beraber depremi konuşuyoruz. Buna rağmen bu trajik durumu yaşadık. Ders çıkaralım, bir arada konuşalım, bir arada düşünelim. Bu işi de yani şöyle mesela kol kola geldiğimizde bir yerde Sayın Bakan bir yıkım mı yapıyor? Ben yanına gideyim, ona eşlik edeyim, ona güç vereyim. Ben yarın bir yerde bir yıkım, o da gelsin. Ya da işte ilçe belediye başkanımız, onun yanına gideyim, ona güç vereyim. X parti, Y parti, Z parti bir önemi yok. Ben sürece böyle bakıyorum. Söylediği sözlerden ben bir şey anlamadım. Evet, teşekkür ederim.
Başkanım, müsaade edersen bir şey söyleyebilirim.
Gel abla, yanıma gel, konuşalım. Gel.
Ya değirmeninde oturuyor çocuklarım, ben öğretmenim. Lütfen bana yardım edin. Kardeşim ben onlarla. Ama adalet size bir şey söyleyeyim dedim.
Gel abi böyle gel gel böyle. Gökhan şurayı şöyle açalım yavrum ya.
Teknik bir donanımı olan bir bina olmasına rağmen. Ama artık binalar eski yani. Göz öyle. Öyle. Ya şurada göz ucuyla e, göz ucuyla baktığımız birçok ev. Evet evet gördüm.
Şimdi bu etrafındakiler kesin hırsız taşıyor.
E öyle.
Öyle böyle böyle ilerliyor. Yani ufak.